Evet. Cansın, şimdi şezlongumuza oturduk değil mi? Altında da köpek var değil mi şezlongumuzun? Çok tatlı bak. Görebiliyor musun? Köpeği görebiliyor musun Cansın? Merhaba köpekçik. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba köpekçik.
Burası sıcak mı acaba?
Evet.
Ay.
Evet, merhaba.
Anneanne bak anneanne.
Evet, anneannesi de gördü Cansın'ın. Şimdi biz üstümüzü çıkarıp biraz denize gireceğiz. Yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, Cansın şimdi e, denize giriyor. Ama ilk önce deniz, e, deniz yerindeki taşları seçiyor buradan. Onları denize fırlatıyor. Cansın, hadi seçtiğin taşlardan fırlat görelim. Cansın. Anneciğim, hadi fırlat. Fırlat, evet. Fırlat anneciğim. Evet anneciğim, çok güzel. Harikasın. Fırlat anneciğim, çok güzel. Çok güzel bir etkinlik oldu bu bizim için aslında arkadaşlar. Çünkü buradan böyle çok güzel taşlar görünüyor. Bu taşları seçip sevdiğiniz taşları suya atıyorsunuz. Cansın'ın yaptığı gibi. Uuu, süpersin Cansın. Hatta birazcık Cansın'ın yüz, yüz profilini alalım sizler için. At anneciğim. Evet, harika. Denizin içerisindeyken video çekemedik, telefonumuz düşer diye. O nedenden dolayı biz bir tur girdik çıktık. Şimdi de size bu kesimi, bu kısmı yani atıyoruz. Aa! Cansın'ın anneannesi de karşıda. Ayakları rahatsız.
Vay canına. Çok güzel atıyorsun Cansın. Taşlara ama dikkat et. Düşme. Cansın fazla ileri gitme anneciğim. Birazcık şöyle çıkalım. Yukarı çıkalım mı birazcık? Çık anneciğim. Ay Cansın ayakları kayıyor. Biraz daha geriye git anneciğim. Tamam. O zaman gel biz şu tarafa gidelim gel. Gel biz şu tarafa gidelim. Burası çok fazla taş var burada. Şurada daha az taşlar var. Evet yürüyoruz. Gel bakalım. Bak şu birazcık daha ileri gidelim. Huu, Cansın. Heh, bak şu şurası tam bize göre. Heh, tam bu kumda duralım. Tam bu kumda duralım. Evet. İstersen kumla da oynayabilirsin. Huu, Cansın taş atmaya devam ediyor. Ellerin mi kirlendi? Tamam ellerini yıkayalım gel. Gel ellerini yıkayalım. Hem su geldi. Eğil yıkayalım ellerini. Tekrar geliyor. Bekle. Heh, geldi. Yıka yıka yıka. Bir daha geldi. Yıka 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 yıka. Daha fazlası gelmedi. Ah geldi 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 geldi. Evet. Yıkadık ellerimizi. Çakıl taşları çok güzel görünüyor gerçekten. Evet anneciğim. Eylül ayı olduğu için Eylül ayındaki taş seviyeleri daha fazla olmuş, buraya gelmiş. Bu kadar taş yoktu daha önceden. Ama karşı taraf daha taşlıydı buraya göre bir tık. O yüzden biz burayı tercih ettik Cansın'la. Cansın arkadaşlarına bay bay yap. Kapatalım. Buraya bak. Buraya bakarak yapar mısın anneciğim? Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz sizlerle. Hoşça kalın.